Evet arkadaşlar, abone olmayanların oranı yüzde doksan üç virgül sekiz. Abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sonunda S C P mod tanıtımı. Evet, S daha önce bu modu oynamadım. Sadece bir S C P isteyenler var diyorum da, o yüzden modu yükledim. Sırayla gideceğiz işte. S C P üç bin bin yüz doksan altı kırk dokuzun şeyleri. Dur. yüz doksan bir kırk dokuz T ikinin diğer hali. S C P'ler hakkında az buçuk bir bilgim var arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. <laughs> He, bu şey sıfır kırk dokuz dokuz dok veba doktorunun şeylerinden. Bu S C P'yi de bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu da kırk dokuzun. Aa, dokuz yüz doksan dokuz da bu neden kanlı anlamadım ki. beş. Bu saldırgan. Değişik. Bu da kırk dokuzun şeylerinden. Bu korumalar. Oradaki korumalar. Ha. Boss. Aa, Among Us bu. Ne olacak? Among Us boss. Çok garip bir Among Us boss. Böyle bir S C P bence yok. Troll amaçlı. Siyasi düşüncem. Söyle. Hmm, neredeydik? Su boss'taydık. S C P on bir sıfır sıfır bir yüz altı yirmi dokuz dört yüz otuz dokuz kırk dokuzun orijinali, tamam. Tamam, sıfır yedide kaldık. Bu ne? Helikopter bu. <laughs> Mod güzel burada bence yaratık dizayn olarak. sıfır sıfır bir. Uf, helikoptere tek attı be. Uy, helikopterin ölüm animasyonu var. Bu sıfır otuz bir. Bu ne ya? <laughs> Bu da herkese tek yatıyor önüne gel. sıfır ee, neyse yarıyor şimdi. Elimizde boss elle tıklayalım. Set free. Allah Allah. Değişik. sıfır yirmi dokuz. Bu D sınıfı gibi bir şey de. Değişik. dört yüz otuz dokuz. Bunu biliyorum. Aha, kırk dokuz. Adamın dibidir abi. Harmadao. Bunu virüsleyecek şimdi değil mi bu?
Aynen öyle. Virüslü oldum kardeşim. sıfır sıfır yedi. Vücudu dünya. Boss karışmıyor he ona. Anlamadığım şey de o. Among Us boss. <laughs> Şöyle. sıfır sıfır yediden sıfır doksan altı. Uf. Sağlam S C P'lerden. Şöyle. doksan altı. Kötü olmuş ya dizaynı hafif. Yani. Bu da Among Us. Anlamadığım şey Among Us S C P'ler neden var? sıfır altmış altı ve su göz. Okey. Bebek. Ee, kırk dokuzun askerlerinden sıfır seksen yedi. Bu ne? D sınıfı personel. Yazık. <laughs> D sınıfı personeller. <laughs> Oy. Hepsi kırk dokuzun adamı oluyor. Oo! Parazit bulaştırıyor bunlara. Bildiği parazit bulaşıyor. Boss öldü. Uy. Çok güzel la bu. Boss'u bayıltmışlar hocam. Kill slash E yapalım. Merak ettiğim bebek ne yapıyor? Yani tek şunu merak ediyorum. Bebek. Sana vurdum. Sen öyle zararsız bir S C P. D sınıfı personele de sal. doksan altıya bakma. Heh, yüzüne baktım. Ne oldu? Heh. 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 Ehem. Yok abi, ben senin yüzüne bakmadım abi. <laughs> Bebeği öldürdünüz. Oha! Tamam be hocam. <laughs> Çok abartı bir güç de bu. Doktordayken son doktor Baby Scientist de personel. Heh, doktor bura. Ninel Fox. Ninel Fox'u korumalar olmalı. yüz otuz bir, dokuz yüz otuz dokuz, yüz altı, kırk dokuz tire ikideyiz. Bu böyle. Okey.
O oy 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 oy. altı yüz seksen iki <laughs> benzememiş burada. dokuz yüz otuz dokuz. Aha. Ya. Hadi fight. yüz altı ile altı yüz seksen iki fight. yüz altı hiçbir şey yapamadı ama bu tek yedi. Sleep kill. Uyku katili. Aksam mı yapacağız bunun için? Ee, tamam, aksam yapalım. Her zaman gündüz. Gece katili çünkü bunun adı. Ha, hava durumu değil. Saat. Hep gün gece. Yok. Bu yok. Yatak mı ekleyecek? Tam uyurken böyle. Ama neyse. Her zaman gündüze geri çekelim. Karakter yok oluyor. kırk altının şey. Lan bu küçülmüş. Hadi küçük hali doksan altı, hadi yenersin be onu. Tamam, kırk dokuzu diğerleri. Gitgide daha güçlü şeyler gelecek arkadaşlar. Kaçırmayın. Şöyle. Burada Scientist. Şurada sıfır beş Janitor. Sinoevo. kırk dokuzun şeylerini artık almayacağım. Varyantlar çünkü onlar. Scientist. Scientist köylüye modellenmiş. Ne oldu lan Scientist? Bu ne? Polis. iki yüz seksen Enderman'e modellenmiş. sıfır otuz sıfır beş Hademe asker tip. Bu sahte asker mi? <laughs> S C P tareti. Ne oluyor? Bunların hepsi Blaze'e modellenmiş burada. Blaze olarak saldırıyorlar. Tamam. Neredeydi o? kırk dokuz number.
sıfır doksan altı biraz daha alt. Fennec Doctor, Fox, Impostant. Bunları da gördük. Scientist. Heh, biz buradan Zenith'ı doksan altı Failed, Hunt Guander. Heh, buradayız. Şöyle son S C P'lerimiz. Tamam. Bundan sonra biraz daha var. S C P bin. Koca ayak. Bu var. Tut. Helikopter. Animasyonlu. Araba. Taret. sıfır doksan doksan sekiz tehdit olarak görünmüyor. Tarette ama ne saldırınca. Aha yüz yetmiş üç. <laughs> Nasıl saldıracak yüz yetmiş üç bunlara? Yani yüz ben yüz yetmiş üçe herkes yüz yetmiş üçe bak. Yani yüz yetmiş üç saldıramaz. Ama şöyle yaparsam şuraya da şuraya. Tamam. yüz yetmiş üçlere illaki. <laughs> Çok seviyorum yok. Darkness. Kaç kaç kaç. Aha. Darkness'lı orası. Hop, sen nereye gidiyorsun? <laughs> S C P'ye bakarken S'ye gidiyorlar. Neyse, sıradakiler. Son S C P'lerimiz artık. kırk dokuz S'leri falan var. Dragon. Son iki S C P kaldı bununla birlikte herhalde. Son bir S C P'miz kaldı. Senin varyantı kedi. Kafes. S C P'nin varyantı. Dragon. Ya yine Among Us. Bu Among Us'ların geri animasyonları da var. Saçma olan bu. <laughs> Among Us Dragon. Bu nasıl mantık ya? Sadece troll. otuz beş doktor. <laughs> otuz beş maskesini takmış. Uy. Oo. Yerin altından çıkıyor musun bu? Ölmemiş. Neyse. Ve son S C P. Hepsini atalım.
Sonuncusu Soldier. Bu da Among Us. Anlamadım ki arkadaşlar. Hepsi Among Us. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. S C P modlarını tanıttık. Mod, modda daha başka bir şey yok. Sadece yaratık ekliyor. Göstereyim hatta. Yani şöyle. Hiçbir şey yok. Pokemon modu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, Pokemon Survivor modu. Bu çekebilirim. Yani sever. Ama tek bölümlük bir bakış Survivor olacak yani. Aa, blok ekliyormuş. Bloklar yani beyaz bloklar. Çok şey değil. Neyse. Hepinizi seviyorum. Abone olup kanala like atmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.